Bekir, tamam mı? Dışarı çıkacağım ha. Çık. Sıradan korkuyorum. Gider geldi giderim ama sıradan korkuyorum. Bulaşırda sıraya bulaştırdım diye sıradan korkuyorum. Yoksa sen umumla değilsin. Lan Kur'an'ı! Gelirse gel artık lan. Vallahi bıktım, yemin ediyorum bıktım ya. Of! Ya. Hı -hı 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 -hı. Korona, korona, korona. Ayıptı. 24 saat korona. Evet, Psikoloji bozuldu benim ya. Of. Gelin devirdi. Sana korona yaklaşmaz. <laughs> git ya, git ya, git ya. Korona, korona. Erkek misin, bayan mısın? Gel. Gel, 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 gel. Bana bil. Gel, gel. Üç harfli misin, beş harfli misin, alt harfli misin? Gel, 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 gel. Gel lan. Çıldırdım ben ona lan. Aa, Ezrahil dahil yedim. dahil Vallahi kafayı yedim ya. Koronavirüs Koronavirüs Gel lan Vallahi yiyeceğim Koronavirüs Koronavirüs Yeter ya